Bu adam sırtında 150 kilogramlık bir taş varken bile kolayca şınav çekebiliyordu. Omuzları da sıradan insanlardan farklıydı. Ama ne yazık ki doğuştan dilsizdi. Bu yüzden öğretmenleri onu değersiz buldu. Ona asla dövüş sanatları öğretmediler. Her gün görevi sadece odun kesmek ve su taşımaktı. Bir gün yanlışlıkla tapınağın yasaklı bölgesine girdi. Orada yıllardır hapsedilmiş yaşlı bir iblis vardı. Genç adam sessizce her gün ona sıcak yemek ve pirinç şarabı vermeye başladı. Karşılığında iblis ona ölümcül dövüş sanatları öğretmeye başladı. Her hareketi rakibini öbür dünyaya gönderebilirdi. Bir süre sonra o antrenman yaparken bir rahibe geçti ve eline bir taş attı. Genç adam hemen onu kovaladı ve önünde diz çökerek rahibeden rehberlik istedi. Rahibe öğrendiği sanatın çok şiddet dolu olduğunu söyledi. Sonra ona savunma, çeviklik ve öz kontrol üzerine odaklanan özel teknikler öğretmeyi teklif etti. İkisi de yağ dolu bir havuza gittiler. Rahibe prensipleri açıkladı. Sonra havuza indi ve hareketleri gösterdi. Vücudu bir yılan gibi kıvrılıyor ve bir ejderha gibi sakin kalıyordu. Tüm tekniği tek bir kez bile düşmeden tamamladı. Genç adam ilham aldı ve denedi ama ilk adımda hemen kaydı. Tekrar tekrar düştü ama pes etmedi. Rahibe temelini güçlendirmek için odun kesmek ve su taşımak gibi temel egzersizlere geri dönmesini önerdi. Genç adam hevesle antrenman yaptı ve sonunda rahibenin tekniğinde ustalaştı. İki dövüş stilini kendi benzersiz stiliyle birleştirdi. Şimdi dağdan inmek istiyordu ama Shaolin geleneğine göre önce ahşap savaşçıların koridorundan geçmesi gerekiyordu. Orada hareket eden ve gizli mekanizmalarla saldıran iki sıra ahşap heykel duruyordu. Başlangıçta kolayca başa çıktı ama içeri girdikçe saldırılar daha da şiddetli hale geldi. Tekrar tekrar düştü, yaralandı ama dayanmaya devam etti. Sonunda zorlu koridordan geçmeyi başardı. Sonra son kapıya geldi. Burada sıcak bir demir tencere yolunu tıkıyordu. Genç adam derin bir nefes aldı. Tüm enerjisini topladı. Sonra tencereyi iki eliyle tuttu. Cildi sıcaktan yanmaya başladı ama pes etmedi. Yavaş yavaş tencereyi kaldırdı ve yolunu temizledi. Elleri yanmıştı ama gözleri zafer ışığıyla parlıyordu.